Sevgili 7. sınıflar, merhaba. 2020-2021 eğitim öğretim yılında MUBA Yayınları olarak Mutlak Başarı 7. sınıf soru bankalarımızla yanınızdayız. Kitaplarımızda matematik, din kültürü ve ahlak bilgisi, sosyal bilgiler, Türkçe ve fen bilimleri derslerine yer verdik. Sizlere örnek olması açısından fen bilimleri kitabımızı birlikte inceleyelim. Kitaplarımızda akıllı tahta uygulamasının yanında Pardus ve uzaktan eğitim dijital içerik desteği bulunmaktadır. Beceri temelli 435 sorunun yer aldığı kitabımızda aynı zamanda yapamadığınız sorular için ya da zorlandığınız anlarda öğretmen desteğini yanı başınızda hissedebilmeniz için mobil video çözüm uygulamasına yer verdik. Kitabımızın içindekiler kısmına göz atacak olursak, Fen bilimleri dersine ait tüm konuların yer aldığını görmekteyiz. Aynı zamanda seneye gireceğiniz LGS sınavına ön hazırlık olması için deneme sınavlarına yer verilmiş kitabımızda 4 adet. Kitabımızın görsellerle ve kavram haritalarıyla desteklendiğini görmekteyiz. Cevap anahtarları ise en arka kısımda yer almaktadır arkadaşlar. Daha detaylı bilgi edinmek isterseniz mubayayinlari.com'u ziyaret edebilirsiniz. Hepinize sağlıklı günler ve başarılar diliyoruz.